Komrat Devlet Üniversitetin Agrar Fakültetin studentleri tombarlak sofrada açıkladılar kendi dokladlarını hem laf ettiler Gagauziyanın şarapçılık bölümü için yeni tehnologiyalar hem onların kalitesi için.
Я подготовила тему о минеральном питании винограда. Очень важны и органические удобрения, так как они защищают нашу почву, удобряют ее и сохраняют, потому что <clears throat> почва, она тоже с годами имеет свойство засоляться, истощаться и так далее.
Konferensiya ben hazırladığım konuyu angısı bağlı bağların hem toprağın beslemesi minerallarla hem başka elementlerle. Niçin ki biz dil doğru kullanacağız onları, toprakta üzüm olmayacak. Pek faydalı organika angısı kullanılır toprakta. Tombarlak sofranın içinde payladılar üreticiler, studentler angıları öğrenirler hem kim başardı yüksek öğrenme kurumunu da çalışır şarap kurumlarında. Urguladı Tomay köyün şarap kurumunun başın yardımcısı Viktor Kersanov, şarapçılık bu değil sadece çiftçilik bölümü ama Moldova'nın zenginliği nice de başka devletlerin.
Хочу, чтобы они перенимали от преподавателей.
Biz lazım her kere olalım ileride, biz her kere lazım işleyelim ki tehnologiyalar olsunlar iyi, ki malları doğru tanıştıralım insanlara, halklar panayırlarda.
Moldova славится своими винами, но за счет того, что мы не всегда умеем красиво их подать, Молдова не всегда остается во внимании.
Moldova anıldı kendi şaraplarını ama biz değil her kere onları güzel tanıştırırız.
Поэтому а наши вина молдавские заслуживают
Da bizim Moldova'nın şarapları lazım daha yüksek uğurda bulunsunlar halklar panayırlarda.
высокого места на рынке.
Agrar fakülteti dekanın Sergey Karan'ın laflarına göre büyüdü arkana bağları var kendi spesifikası. Büyün değişilir klimat, onun için lazım türlü yeni tehnologiyalar kullanma, angıları verecekler kolaylık toplama zengin bereket hem hepele yüksek kalitede urguladı o.
Şimdi biz göreriz, hani değişir tehnologiyalar, nasıl büyütme bu üzümleri, nasıl şarapları, kaliteli şarapları yapma e, ve e, onlar alsınlar yüksek payları. Onuştan e, biz bu e, konferansları, bu tombarlak masaları yaparız her yılın, hani öğrenciler bilsinler bunu. E, hem isteriz söylemeye, hani bizim Moldova'da var kendi çeşitler, çeşit e, üzüm çeşitleri, onları da lazım kullanma. E, çünkü bunlar burada biz çıkardık onları Moldova'da. E, onları onlardan da lem yapma şarap.
Paylananların laflarına göre oluş geçti profesional uğrunda birleştirip te onları kim ister bağlama kendi yaşamasını bağlarcılıkla hem şarapçılıkla.